Türkiye'nin tam ortasında, doğudan batıya, kuzeyden güneye uzanan ulaşım hatlarının kesişim noktasında yer alan Niğde Organize Sanayi Bölgesi, stratejik konumu ve güçlü altyapısıyla yatırımcıların öncelikli tercihi olmaya devam ediyor. E doksan karayoluna kırk kilometre, Pozantı otoyoluna on kilometre, demiryoluna yalnızca yedi kilometre mesafededir. Ankara-Niğde otoyoluyla dünyaya bağlanmaktadır. Mersin Limanı yüz seksen kilometre, Nevşehir Kapadokya Havalimanı yüz kilometre, Kayseri Havalimanı yüz otuz beş kilometre uzaklıktadır. Bu konum hem iç pazara hem de dış ticaret noktalarına kolay erişim sağlamaktadır. iki bin yirmi beş yılı itibarıyla toplam bin beş hektarlık alana ulaşan Niğde O S B'de yatırımcılara sunulan hazır sanayi parselleri hızla dolmakta, yeni yatırımlar bölgeye değer katmaktadır. Bölgede bugün yaklaşık altı bin kişilik istihdam sağlanmaktadır. İnşaatı devam eden yatırımlarla on bin ve genişleyen altyapıyla birlikte yirmi bin kişiye ulaşan bir istihdam hedeflenmektedir. Niğde O S B, elektrik, doğalgaz, su, kanalizasyon, fiber internet altyapısına sahiptir. on bin metreküp bölü saat ve yirmi bin metreküp bölü saat kapasiteli ana R M S B istasyonları, yedi adet beş bin metreküp bölü saat kapasiteli R M S B istasyonlarıyla bölgenin tamamında doğalgaz altyapısı tamamlanmıştır. Bölge, içme suyu arıtma tesisi, beş su kuyusu, sekiz bin metreküp kapasiteli ileri biyolojik atık su arıtma tesisi ve iki bin on yedi yılında devreye alınan beş megawatt kapasiteli G E S tesisiyle yenilenebilir enerji üretiminde öncüdür. iki bin yirmi beş yılı itibarıyla T S E tarafından Yeşil O S B denetimleri tamamlanan Niğde O S B'de Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı nezdinde belgelendirme süreci başlamıştır. Bu unvan, sanayicilere ihracat, finansman, karbon vergisi ve kurumsal prestij açısından önemli avantajlar sağlamaktadır. A B Yeşil Mutabakatı sürecinde düşük karbon üretim yapan firmalara öncülük eden Niğde O S B, enerji altyapısında da çevreye duyarlı bir vizyon benimsemektedir. iki bin on yedide devreye alınan beş megawatt kapasiteli G E S tesisi yeni yatırımlarla birlikte altmış megawatt kapasiteye yükseltilmektedir. Böylece bölgedeki elektrik ihtiyacının büyük kısmı temiz enerjiden karşılanmaktadır. Cazip imkanlar, altıncı bölge teşviklerinin süre ve oranlarından yararlanma imkanı olan ve her türlü altyapısı hazır sanayi parselleriyle yatırımcılarımızı Niğde O S B'ye davet ediyoruz.